Herkese merhaba sevgili dizi severler. 30 Eylül Pazartesi akşamının reyting sonuçlarına geçmeden önce her zaman olduğu gibi anketimize bir göz atalım. Ankette de görüldüğü gibi Kızıl Goncalar geldiği gibi tahtına kurulmuş. Reyting sıralaması da bu doğrultuda oldu. 30 Eylül Pazartesi akşamı toplam 3 dizi yayındaydı. Bunlardan son sırada olan dizi ne yazık ki geçen haftaki gibi Karadut dizisi oldu. Dizi geçen hafta aldığı 2.96 reytingin daha azını 2.78 reyting aldı. Her dizi birinci olacak diye bir kural yok ama 3'ün altında reyting almak da ilerisi için sıkıntı yaratabilir. Gecenin ikinci sıradaki dizisi Güzel Aşklar Diyarı dizisi oldu. Dizinin geçen hafta aldığı 3.33 reyting bu hafta 3.23'e düşmüş. Kızıl Goncalar dizisinin yayına girmesine rağmen geçen haftaya çok yakın bir reyting almış. Dizi zamanla tam kitlesini de bulursa erken final gibi bir derdi olmaz. Gecenin lideri geçen sezonunda en çok izlenen dizilerinden Kızıl Goncalar oldu. Dizi 5.32 gibi giriş bir reyting değerinde puan aldı. Dizi zamanla geçen sezon aldığı 6-7 reytinglere ulaşacaktır. Pazartesi akşamın reytingleri bu şekildeydi. Siz hangi diziyi izlediniz yorumlarda mutlaka belirtin. Reytingler beklediğiniz gibi mi çıktı yoksa tam tersi mi? Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın.